Bu haftaki konumuz su tesisatı. Su tesisatında ilk önce binaların özellikle bir iç mimarın daha çok yaptığı villalarda binanın dış tarafına su idaresi tarafından getirilen su bir kutu içinde bir saate bağlı olarak teslim edilir. Evin içi biz iç mimarlara aittir. Bizler içini döşer, oradan suyu alır, oraya bağlarız. Dışarıya konulan, su saatinin oraya konulan su vanasından içeriye, kapıya yakın bir yerde, bu zaman zaman bir portmantonun içinde, portmantonun yakınında olabilir. Yine bir kutu içinde bir kolektör dediğimiz bir vana sistemi koyuyoruz ve suyu getirip saatten aldığımız suyu bu kolektöre bağlıyoruz. Kolektöre bağladığımız su içerideki bütün tesisatlara buradan dağıtım yapılıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Tabii sıcak su, eğer sıcak su kalorifer dairesinde, yani bodrumda kazan dairesi ayrıca yapılıyorsa sıcak su ayrıca geliyor, soğuk su ayrıca geliyor. Kolektörde sıcak ve soğuk olarak ayrı iki kolektör oluyor ve kolektörlerden her bir bataryaya vana ile kumanda edilen tek başına bir boru çekiliyor. Yani her bir batarya arıza yaptığı zaman onun vanası kolektörden kapatıldı mı evin diğer tarafındaki bütün sular akmaya devam eder. Kolektör sisteminin özelliği ve faydası budur. Dolayısıyla kolektöre gelen suyu biz alıp mutfağa ve banyolara oradan dağıtım yapıyoruz. Dağıtımı nasıl yapıyoruz? Burada resimde yerden gözüküyor. Aslında bu resim hazır alınmış bir resimdir. Bir iç mimar olarak biz daima tavandan götürüyoruz. Çünkü bir iç mimarın yaptığı evlerde giriş, antre, koridor, mutfak, tuvalet gibi ıslak hacimler, yani daha kısaca salon ve yatak odaları haricindeki diğer bölümlerde düşük asma tavan kullanıyoruz. Bu tavanlarda tesisatlar geçiyor, havalandırma varsa havalandırma kanalları geçiyor, su tesisatı, elektrik tesisatı vesaire. Aynı zamanda tabii spot aydınlatmaları da bu alçı tavanın üzerine yapıyoruz. Dolayısıyla bizim borularımız yukarıya çıkar, tavana çıkar, tavandan hacimlere dağılır. Her bir hacme dağılır. Bunu Resim 1'de, elinizdeki notlarda resim 1'de kolektörlü dağıtım olarak görüyoruz. Buraya aynı zamanda sıcak su geliyor. Hem sıcak su hem soğuk su geliyor. Buradaki resim 1'de bir villa değil bir apartman dairesinde sıcak su aşağıda kazan dairesi yapılıp dairelere dağıtım yapılıyor. Soğuk su keza aşağıdan geliyor, dairelere dağıtım yapılıyor. Kolektörle de biz banyonun içinde belirli yerlere dağıtım yapıyoruz. Kısaca burada gözüktüğü gibi. Kolektörlü sistemin dışında, burada kolektörleri resim 2'de kolektörleri görüyorsunuz. Kırmızı olanlar sıcak su, mavi olanlar soğuk su. Buradan gidiyor. Bunun dışında bir de ana borulu dağıtım sistemi dediğimiz, daha çok müteahhitlerin kullandığı, piyasada kullanılan, esas bu kullanılıyor piyasada ama biz bunu kullanmıyoruz. Ana borulu tek bir boruyu alıyorsunuz, dağıtım yapıyorsunuz. Tek bir borudan bir boru geliyor. Burada gördüğünüz gibi vanadan çıkmış sol tarafta lavaboya geliyor. Lavabonun bataryasına geliyor. Oradan gidiyor arkaya duşa gidiyor. Duştan gidiyor klozetlere geliyor vesaire. Böyle sırayla aynı borudan besleniyor. Tek borudan besleniyor bütün elemanlar, bütün üniteler. Hepsi tek borudan ise ana borulu dağıtım deniyor. Bunun ekonomik olarak faydası var, kullanım olarak zararı var. Nasıl zararı var? Diyelim ki banyoda birisi duş yaparken bir diğer kişi banyoya girip de lavabonun suyunu açarsa veya mutfağın suyunu açarsa banyodaki soğuk su azaldığı için sıcak su fazlalaşıyor ve banyoyu yapanı yakabiliyor bile, yanabiliyor bile. Böyle problemler yaşadık. Yani suyun basıncı başka taraftan açıldığı zaman değişiyor. Sanki banyoya girildiği zaman bataryaların kullanılmaması lazım. Diğer şeylerin kullanılmaması lazım gibi bir şey geliyor insan aklına. Çok faydalı bir durum değil. Biz genelde kullanmıyoruz bunları. Biz kolektör sistemi kullanıyoruz bir iç mimar olarak. Hem daha faydalı. Maliyet açısından evet biraz yüksek. Şimdi tek kolonlu olduğu zaman, ana borulu olduğu zaman bir başka şey aksaklık daha var. Ana borulu da çok sık <coughs> resim 3'te gördüğünüz gibi dirsekler kullanılıyor. Yani borudan lavaboya, küvete, klozete ayrı ayrı suyu alabilmek için T dirsekler kullanılıyor. Her bir dirsek ileride arıza yapma ihtimali olan bir şeydir.
Yani daima boru oradan bir iyi kaynatılmamışsa, iyi işçilik yapılmamışsa oradan sızıntı yapabilir, patlak yapabilir, her şey yapabilir. Oysa bizim kolektörlü, resim 1'e geliyorum yine, kolektörlü sistemde borular tek parça halinde gider ve bu tek parça giden boruda herhangi bir arıza olmaz. Çünkü boru tek parça, tek parça ortadan ancak fabrikasyon bir hatadan dolayı patlarsa patlar. Ama herhangi bir ek olmadığı için bir arıza ihtimali söz konusu değildir. Buna dikkat etmemiz lazım. Bunu müşteriye de ikna etmemiz lazım. Olabilir ki müşteri fiyatı yüksek bulabilir, tesisatçının verdiği fiyatı. Siz ona açıklama yapmak durumundasınız. Bakın, ana borulu yaparsak şöyle olur, kolektörlü yaparsak böyle olur. Faydası şudur, zararı budur. Bunları anlatmamız lazım. Şeyde ise bu kullandığımız borularda genelde ana borulu dağıtım sistemlerinde, burada şeyinizde yazıyor zaten, PVC borular, polietilen PVC borular kullanılıyor. Bu PVC borular serttir. Belirli bir metrajdadır. 3 metre, 5 metre boylarında hazır boy olarak satılır. Ve bunlar kesilerek, kaynatılarak birbirlerine kullanılır. Oysa benim söylediğim kolektörlü sistemde polietilen PEX dediğimiz PEX, o da burada bir resimde, evet şurada var, PEX rulo halindedir. Rulo halinde ve eksiz kullanılır. Bir noktadan takarsınız, öbür noktaya kadar götürürsünüz. Tek parça olarak herhangi bir arıza ihtimali olmaz. PEX borular. Bu boruları kullanıyoruz. Bunlar aynı zamanda daha önce elektrik tesisatları gördük. Elektrik tesisatları da kullandığımız borular rulo halinde borulardı. Onları da içinden tel geçiriyorduk biliyorsunuz. Kablo, elektrik kablosu geçtiği için. Evet. PX borular zaten bunlar şey olduğu için, plastik kökenli olduğu için herhangi bir paslanma bir şey yapmıyor. İleriye dönük herhangi bir arıza ihtimali sıfırdır. Projelerimizde tabii kolektörlü sistem gözüktüğü kullanın dediğim halde ve söylediğim halde resim 4'te mutfak ve banyodaki su tesisatını görüyorsunuz. Burada her bir batarya veya armatür için ayrı bir hat çekersem Karma karışık olacak proje diye tek hat üzerinden gösterdik. Yani ana borulu gibi gösterdik. Burada ana borulu bu görünüş. Ama biz yaptırırken bu projeyi veriyoruz, diyoruz ki kolektörden çıkacak ve her bir batarya ayrı bir boru gidecek. Bu şimdi şu andaki resim ana borulu sistem. Pratik olarak projeleri biz çizerken böyle çiziyoruz. Kolektörden soğuk su çıktı. Aşağı doğru geliyor, evyeye geliyor. Evyeye sağa dönüyor. Sola ebeveyn banyosuna lavaboya gidiyor. Ondan sonra ortadan bir yerden bir dirsekle şeye geçiyor. Küvetin bataryası var. Klozetin iki tane, dikkat edin, çıkışı var. Nedir iki tane çıkış? Bir tanesi rezervuar, bir tanesi taharet musluğu. Bunu çizerken çok dikkat etmeniz lazım. O iki tane çıkışı göstermeniz lazım. Ve yandaki misafir tuvaletinde de klozete ve lavaboya gidiyor. Şimdi buradaki borularımız ne dedim? Kolektörden tavana çıkıyor, asma tavanın içinden gidiyor ve duvardan aşağıya inerek geliyor, dağıtım yapılıyor. Pis su borusu ise genel olarak yüzlük olduğu için, klozet var çünkü. Klozet yüzlükten aşağı olmuyor. En az yüzlük olması lazım. Dikkat ederseniz evyeden çıkan boru yeşil boru <clears throat> en alttaki. Bakın orada ölçüsü var. Fi 50 yani 5 santimlik boru ile çıkıyor lavabo ve bulaşık makinesi evyeden. Sonra yukarıya doğru çıkıyor. Atık yapılıyor. 70'likle çıkıyor. Fi 70. Ama diğer tarafta klozetlerin olduğu taraftaki boru yüzlükle gidiyor. Ve pis su borularında bir miktar eğim yapmamız mecburiyetimiz olduğu için pis su borusunu tabii ki tavana çıkartamayız. Yerden gitmesi lazım. Yerden de eğim veremeyiz çünkü şap 7 santim. En fazla 7 santim şap. Oysa borumuz yüzlük. Bir de eğim var üstüne. Dolayısıyla duvara gömüyoruz. Bu borularımız bize, yüzlük borularımız, 70'lik borularımız, yani pis su borularımız duvara gömülü. Duvarın içine duvar kırılıyor. Döşeği gömülüyor içine. Boru gömülüyor ve üzeri sıvanıyor. Pis su borularımız duvara gömülüyor. Ve giden bir bacamız var. Bacaya atılıyor. Bacayı orada görüyorsunuz. Baca gözüküyor. Mutfak ve banyo. Burada tekrar bir başka mutfak ve banyonun dolaşım şeyi var. Şimdi bunlar tabii resim olarak çizilirken düzgün bir görünüm olarak çiziliyor. Ancak bunu müteahhit elektrik su tesisatçısı bizim çizdiğimiz şekilde yürütmez. En kısa tavandan gittiği için tavan serbest. En kısa yoldan kolektörden evyeye ulaşır. Evyeden duşa, duştan klozete ve lavaboya ulaşır. Yani en kısa yol takip edilir.
Yol ne kadar kısa olursa o kadar az masraf yapacaktır. Tabii ki bir tesisatçı yapacağı masrafı düşünür. Ama sizin de kontrolünüzde olması lazım. Yukarıya tavana çıkan boru tavanda serbest bir halde asma tavanın demirlerine bağlanarak belirli bir kavisle gelir. Evden aşağı iner. Ondan sonra döner, duşa ve şeye gider. Zaten bunlar ayrı ayrı gittiği için söyledim. Şimdi burada bakın mesela şofben var banyoda. Sıcak su burada şeyden geliyor, şofbenden geliyor. Evin içinde hallediliyor, aşağıdan gelmiyor. Şofbenden çıkan sıcak suyu mutfağa aldık. Mutfakta dışarıya verdik. Kolektörün olduğu yere. Kolektörün üzerinde aynı zamanda elektrik panosu var. Onu karıştırmayın. Elektrik panosu yukarıda, kolektör aşağıda. Kolektöre sıcak su girdi. Kolektörden sıcak su çıktı. Tekrar mutfağa geldi, evyesine girdi. Döndü, duşa geldi. Banyodaki duşa geldi. Devam etti, lavaboya geldi. Dolayısıyla lavaboyu, duşu ve evyeyi sıcak su ile donatmış oluyoruz. Şofbenden aldığımız boru ile. Şofbenden aldığımız boru ile dikkat edin. Çizimlere dikkat edin. Çünkü sınavlarda bu tür çizimler istenecek. Tek katlı boru istenecek. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Evet, bunun dışında evet burada şimdi kolektörlü bir şeyde yine mobil sıhhi tesisatı görüyorsunuz. Sıcak su çıkmış. Önce lavaboya geliyor. Ayrı bir hat. Hem sıcak su hem soğuk su tarafından kolektörden küvete geliyor ve klozete gitmiyor. Dikkat edin. Klozete yalnız mavi gidiyor. Yanında bir de var. Bir de hem kırmızı hem mavi. Hem sıcak su hem soğuk su gidiyor. Evet. Bunun dışında çocuklar resim 8'de kolon sistemi bu daha ziyade apartmanlarda aşağıdan geliyor. Ana hat dışarıdan girmiş. Aşağıda bir vana var. Bu üçgen olan yer bir vanadır. İki tane karşılıklı üçgen var. Orada bir vanamız var. Vanadan yukarıya ana hat olarak yukarı çıkıyor. Burada tabii iki kat gösteriliyor. Bu da yukarıya doğru 10 kat 20 kat gider. Her katta sağda ve solda girişlerde birer tane saat koyuyoruz ve bir vana koyuyoruz. Dikkat edin, o üçgenler vana, kare olan yer saat. Vanaları koyuyoruz ve bir de saat koyuyoruz. O şeyin kullandığı suyu gösteriyor. Su burada bakın benim dediğim gibi saatten çıktıktan sonra yukarıya çıkıyor ve tavandan gidip aşağı doğru 3 tane hat aşağı doğru iniyor. Sağda, solda, üstte ve altta. Yani önce tavana çıkıyoruz, tavandan devam ediyoruz. Ondan sonra ihtiyacımız olan yerden aşağı iniyoruz vanaları. Kolon sistemi.
Sonra bir de dizi sistemi var. Bu yine apartmanlarda bu da kullanılıyor. Her dairenin kapısına birer saat konmaktansa bodrum kata bütün saatler konuyor. Suyun girdiği yere. Saatten sonra yine her daireye yukarıya doğru çıkıyor hatlar, tavandan aşağıya yine iniyor. Sistem olarak aynı. Yani herkesin saati ayrı, kullandığı su ayrı. Birinin saati bodrum katta, birinin saati apartman dairelerin kapı girişlerinde oluyor. Bu kadar. Evet. Bu da bir mutfağın, bu bir profesyonel bir tesisat firmasının çizdiği bir mutfak kesidi. Resim 10. Burada görüyorsunuz. Bakın pimaj, pis su şeyden geliyor, evyeden geliyor ve bulaşık makinesinden geliyor ve aşağı doğru iniyor. Ve aşağı doğru akan borunun bir de yukarıya doğru çıkan bir ucu var. O nedir? Tabii üst katlar varsa üst katlar. En üst kattan da çatıya doğru çıkar. Bu havalıktır. Çünkü pis su aşağı doğru inerken indiği yerde birikim yapar. Aynı zamanda koku yapar. Bu koku gaz demektir. Pis su gaz yapar. Bu gaz hem geriye dönüp evin içinde bir koku yayar, hem tehlikeli bir şekilde patlama yapabilir. Dolayısıyla bir havalık vardır. Bu havalık çatıya kadar çıkar ve çatıdan dışarıya havalık olarak verilir. Bakın burada görüyorsunuz. Ucu dışarıda. Havalık. En üstte. Keza sıcak su ve soğuk su boruları burada kırmızı nokta nokta noktalar halinde kırmızı ve sıcak su. Söylediğim gibi bakın tavandan geliyor. Bataryanın alttaki vanalarına geliyor. Vanalardan bataryaya bağlanıyor. Tam anlamıyla benim anlattığım şekilde. Bu kesidi. Burada ise planını görüyoruz. Bu daha sonra göreceğiniz havalandırmalar da var burada. Aynı zamanda havalandırma var. Ama burada pis suların nasıl gittiği, nasıl şey yapıldığı görülüyor. Şimdi size bu proje genel olarak eğer büyük bir apartmanın bir dairesini aldıysanız böyle bir plan size zaten verilecektir. Tesisatçı firması tarafından çizilmiş binanın genel tesisat durumu. Siz bu planın sizin tasarımınıza uygun olup olmadığına bakarak üzerine tadilat yapacaksınız. Yani sizin tasarımınıza uygun olmayabilir. Bulunduğu yerler. Siz orada evyenin yerini değiştirebilirsiniz. Tavanda klimanın üfleme menfezinin yerini değiştirebilirsiniz. Hayır, burası düzgün değil. Spotlara göre asimetrik duruyor. Ben daha simetrik bir ortam istiyorum diyebilirsiniz. Böyle bir durumda bizlerin yapacağı bir tesisat firması, mühendislik firması böyle bir proje çizdiyse iç mimar olarak biz dekoratif olarak sistemin hem dekoratif görünümünü hem de bizim projemize uygunluğunu test edip ona göre değişim yapıyoruz. Ona göre değişim yapıyoruz. Bu değişimi de gerek müşteri, zaten müşteri biliyor.
Tesisat firmasına bildiriyoruz. Şey bu kadar. Bir kazan dairesi var. Kazan daireleriyle bizim çok fazla bir işimiz olmuyor çocuklar. Çünkü kazan daireleri genelde yapılmış oluyor. Teslim edilmiş oluyor. Mimari bir şeydir o. Mimari proje yapılırken mühendislik firması da hacmin boyutuna, büyüklüğüne göre her şeyin ölçüsü var. Ölçülere göre hepsini tasarlar, koyar. Ancak bir bilgimiz olsun diye buraya bir deponun, bir su deposunun ne şekilde nelerle ilgili çalışacağını gösteren bir şemayı koydum. Burada bir su depomuz var. Bataryayla su geliyor. Su belirli bir yüksekliğe kadar çıkınca sonra duruyor. Alttan bir şeyle, vanayla alıyoruz bunu. Yukarıda bir pompamız var. O pompaya götürüyoruz. Pompayla da yukarıya dairelere basıyoruz. Isıtıcı varsa ısıtıyoruz. Isıtıcı yoksa şeyimiz yok. Soğuk su olarak basıyoruz. Evet, burada bu şeyler de var. Bugünkü şeyimiz bu kadar. Zaten bu konuyu daha önceki bir derste, 4. haftanın dersinin sonunda biraz üstünden geçmiştik. Bu ikinci bir etap olmuş oldu. Bunu lütfen iyi çalışın. Su tesisatı önemli bizim projelerimizde. Çünkü projelerinizde elektrik, su tesisatı, havalandırma hepsi bir arada gelecek projeler çizilirken ve sınavlarda. Dikkatlice çalışın. Herhangi bir şey yapmayın. İyi günler diliyorum. İyi dersler hepinize.